Yükseliş trendindeki beş hissenin grafiğini değerlendireceğiz. Grafiğini yorumlayacağız. Dostlar, burada yapılan yorumlar sonuç olarak teknik yorumlardır. Yatırım tavsiyesi değildir, al sat tut tavsiyesi değildir. Bunu bilerek analizi izlemenizde fayda var. Grafiğini incelediğimizde yükselişin devam edeceğini düşündüğüm beş hissenin grafiğini burada sizlerle birlikte yorumlamaya çalışacağım. Bakalım önümüzdeki günlerde bu yükselişler devam edebilir mi? Geçilmesi gereken önemli direnç seviyeleri var. Eğer buralar geçilirse o zaman bu bahsi geçen beş hissede de yükseliş trendinin devam etmesi beklenilebilir. Sonuç olarak bunlar beklentidir. Garantisinin olmadığını bilmenizde bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Eğitimler başladı. Dileyen dostlarımız WhatsApp'tan ulaşarak teknik analiz eğitimlerini, online teknik analiz eğitimleri hakkında bilgi alabilirler. Yükseliş trendindeki hisselerin grafiklerini de YouTube'da katılda paylaşmaya devam ediyorum. Dileyen dostlarımız da katıldan yükseliş trendindeki hisselerin grafiklerini inceleyebilirler. Sonuç olarak dostlar, onlar da sadece teknik yorumlardır. Yatırım tavsiyesi değildir, al sat tut tavsiyesi değildir. Analizleri buna göre incelemenizde, buna göre izlemenizde fayda var. Önümüzdeki günlerde toparlanma çabasının devam edeceğini düşündüğüm, hatta yükseliş trendini dahi başlatabileceğini öngördüğüm beş hissenin grafiğini burada sizinle birlikte değerlendireceğiz, yorumlayacağız. Bu analizlerin devam etmesini istiyor iseniz, yükseliş trendindeki hisselerin grafiklerinin sizler için paylaşılmasını istiyor iseniz eğer, bu videonun en az on bin izlenmesini bekliyorum. Eğer on bin izlenirse serinin devamı yine gelmeye devam eder. Bu nedenle dostlar, bu videoyu mutlaka beğenin ve dostlarınızla da paylaşın ki en azından on bin izlenme sınırına sizin desteğinize ulaşabilelim. Çünkü YouTube algoritması çok geride tutmaya başladı. Bu nedenle dostlar, analizleri paylaşmayı unutmayın. Önümüzdeki günlerde yükseliş trendinin devam edeceğini düşündüğüm beş hissenin grafiğini birlikte değerlendireceğiz. Öncesinde BIST yüzü değerlendirelim. Endekste son durum nedir? Önemli hedefler, önemli dirençler hangi seviyeler olabilir? Bunları görelim. Daha sonra sizler için hazırlamış olduğum yükseliş trendinde olduğunu öngördüğüm hisselerin grafiklerini de birlikte inceleyelim. Analize geçmeden önce bu videoyu mutlaka beğenin ve dostlarınızla da paylaşın. BIST yüzün haftalık grafiğini görmektesiniz. Endekste şu anda fiyat on bin yedi yüz kırk altılar seviyesinde fiyatlanıyor. Bundan sonraki dönemde grafiğini incelediğimizde yükseliş trendinin devam etmesi beklenilebilir. on bin altı yüz seksen direncinin geçilmiş olması gayet güzel, pozitif bir görünüm sergilediğini bize işaret ediyor. Birinci direnç seviyemiz on bin dokuz yüzler. on bin dokuz yüz direnci de geçilirse yeni hedefimiz tarih zirvesi olan on bir bin iki yüz elliler olacaktır dostlar. Şu anda genel görüntü dediğim gibi yükselişin devam edeceği yönünde. Olası bir satış senaryosunda on bin iki yüz yirmiler önemli destek seviyesi olacak. on bin iki yüz yirminin üstünde tutunduğu sürece de endekste pozitif senaryonun devam etmesi beklenilebilir. Şu anda dediğim gibi bu görüntüye baktığımızda genel görüntünün, gidişatın olumlu olduğunu ve yükselişin devam etmesi gerektiğini bu grafik bizlere işaret ediyor. Olağan durumlarda, normal şartlarda negatif haber gelmediği sürece şu anda yükselişin devam etmesi beklenilebilir. Bu